Bayanlar ama şu zamanlarda erkekler de öyle. Güzelliklerine, bakımlarına çok düşkünler. Şimdi sizi öyle bir haberle baş başa bırakacağız ki Türkiye'ye geldi ve bakalım acaba önce hangi ünlüler bu güzellik e, merkezine gidecekler ve bu o, olayı gerçekleştirecekler. Haberimizin detaylarına geçelim bakalım neymiş bu haber. Evet, bir maske düşünün ki size önce otuz kırk yıl sonrası halinizi gösteriyor, ardından da on yaş gençleştiriyor. Hem ikisini aynı anda yaşıyorsunuz hem de e, gençleşiyorsunuz. Madonna, Brad Pitt, Angelina Jolie, David Beckham gibi Hollywood starlarının ünlü formülü maske şimdi Türkiye'ye geldi. En büyük alıcısı elbette ünlüler olacak. Acaba ilk kim yapacak merak ediyoruz. Hep birlikte izliyoruz. Bu genç kız henüz yirmi yaşında ve şu anda bakın maske uygulandı. Şimdi ise altmış yaşında. Yıkadığında bir anda geçiyor. Bu kadar da kolay temizleniyor. on haftada on yaş gençleştiriyormuş bu maske. on beş yirmi dakika sonra bu etki görünecek.
Nasıl bir etkileşim haline geldiğini siz de bizimle birlikte göreceksiniz. Yani mucizeyi göreceksiniz açıkçası.
İşte görüyorsunuz Brad Pitt, Angelina Jolie, Madonna, Kate Moss, Victoria Beckham ve David Beckham çifti. Hepsi bu maskeyi kullanmışlar.
Oyunla başlıyoruz. İnce bir tabaka halinde sürüyoruz maskemizi. Sarkmalardan dolayı yukarıdan aşağıya doğru değil, aşağıdan yukarıya doğru sürüyoruz maskemizi. Ve en çok da mimik yaptığımız yerlere sürüyoruz.
Bu maske sürüldükten sonra beş dakika boyunca kuruması bekleniyor. Bu sırada konu mankenimiz hızla yaşlanıyor. İşte kurutuluyor. Hiç oynamıyor mimikleri, sadece gözleri oynuyor. Görüyorsunuz hızlandırılmış bir tur şu anda.
Hissediyorsun kendini?
Ve konuşmaya çalışıyor, konuşamıyor.
Çok gerginim diyorsun.
Çünkü yüzü gerildi.
Konuşamıyorum. Konuşamıyor, maske konuşturtmuyor şu anda çünkü.
İşte soru soruyor ama cevap alamıyor. Çünkü konuşamıyor, yüzü öyle bir gerildi ki.
Sürdükten yirmi dakika sonra kendisi bu hale geliyor. Çünkü bütün yüz kasları çalışıyor. Yüz katlı kaslarını tamamen etkileşimle birlikte hareket ettiriyor bu maske.
Maske temiz suyla yıkandığında ciltten hemen arınıyor. Uygulama sonrası üstüne süreceğiniz nemlendirici ile cildiniz gerçekten pırıl pırıl oluyor. Bakalım Türkiye'de bu maske tutacak mı? Hangi ünlüler bunu kullanacak? Dünyaca ünlü tüm ünlüler bunu kullanmış, test etmiş. Neden bizimkiler test etmesin diyoruz ve bayanlara haydi kolay gelsin diyoruz. Evet. Kimler kullanacak? Uçan kuş zannedersem bunun peşinde olur ve biz de Türkiye'de ilk kullanan ünlüyü ekranlarınıza belki getiririz diyoruz ve devam ediyoruz.